Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?
İkincisi, Ramazan evlilikleri bence şu güzelliği getiriyor. Bunun farkında olalım diye altını çizeceğim. Genellikle danışmanlıklarda çok karşımıza çıkan şeylerden bir tanesi şudur. Birlikte kahvaltı edemiyoruz. Çünkü iş saatlerimiz farklı. Bazen işte beyefendi diyelim evden çıkıyor, hanımefendi çalışmıyorsa uyuyor olabiliyor. Çünkü erken çıkıyor, o saatte kalkıp kahvaltı hazırlayamıyorum diyebiliyor. Ya da hanımefendi de çalışıyorsa hele herkes bir hazırlanma telaşında, bir belki kahve koyup hemen şöyle ayaküstü içip çıkılabiliyor ya da yolda bir şeyler alırız, yeriz. Aslında kahvaltı sofrası dediğimiz şey karın doyurma yeri değildir ki, kimse kahvaltı etmese açlıktan ölmez yani. Ama ruh doyurma, güne birlikte başlama yeridir.
Ruh doyurma.
Şimdi Ramazan'da ne olacak? Doğal bir biçimde sahur gelecek.
Sahuru mutlaka atlamamak bu yüzden önemli.
Evet. Bakın izleyenlerimiz arasında şöyle hissedenler olabilir. Ya çünkü onlardan biri benim, çünkü o yüzden söylüyorum. Ya iftar geç vakitlerde olunca özellikle sahura kadar acıkmıyorsun. Yani kalkıp bir şey yeme ihtiyacın olmuyor. Ama o sofrada bulunmak. Bir kere ailede zaten oruca kalkan çocuklar varsa onlar için sofrayı hazırlamak. Biz bir şey yemeyeceksek sadece ağzımıza bir hurma atacağız, bir bardak süt içeceğiz belki. Öyle bir hani sofrada bulunan yemekten içmekten her neyse yemeyeceğiz belki ama o sofrada bulunmak zaten karın doyurmak için değil.
Değil.
O yüzden lütfen sahur iklimlerini buna bir fırsat bilelim. Çünkü sahurun zamanı belli. İşe göre belirlenecek bir şey yok. Her il için belli.
Aynen öyle.
Kalkarsan ailece birlikte güne başlama, sahur, bir de sahur ne güzelliği getiriyor. Bir de teheccüd gibi bir güzellik getiriyor ki zaten. Yani ailece güne başlama merasiminin hem sofrada sahur gibi bir şahane ortamda olmakla birlikte bir de teheccüdü birlikte kılabilirsin. Bir de yani dualaşmayı. Zaten bir dahaki maddede bunu söyleyeceğim. Ramazan beraber dua etmeyi de getiriyor. Çünkü sahur sofrasında birliktesin, iftar sofrasında birlikte. Bunlar hep saati belli olan zamanlar olduğu için o bu zaman yaptı, bu bu zaman yaptı gibi bir şansın yok.
Hı hı.
Birliktesin o iftar sofrasında, birlikte iftarı bekliyorsun. Ne yapıyoruz güzeller güzeli Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrendiğimiz üzere? İftarı beklediğimiz o son 5 dakika, 10 dakika dua ediyoruz. Niye bunu evliliğimize güzel bir karı koca anı olarak yansıtmıyoruz?
Hı hı. O duayı bir nasıl diyeyim aslında karşılıklı iletişimin de bir aracı yapmıyoruz.
Birlikte dua etsek?
Değil mi? Güzel temenni duanın içerisinde geçebilir.
Kesinlikle öyle.
Ondan sonra övgü duanın içerisinde geçebilir.
Şükür.
İltifat duanın içerisinde. Ya düşünsene şimdi sen şey yapıyorsun, eşin, Allah'ım sen böyle bir eş bana nasip ettiğin için sana çok şükürler olsun dediği zaman karşındaki ne kadar güzel hisseder.
Aynen, aynen. Orada oluşacak duygular, orada oluşacak aile bütünlüğü. Bir de birlikte dua etmeli. Şimdi dua nedir? Genellikle hani şükür kısmı falan da vardır elbette ama hani Rabbimizden talep ettiğimiz şeyler olarak baktığında bir gelecek planlamasıdır, değil mi?
Hı hı.
Kendi hayatın için istediğin şeyler. Dolayısıyla evliliğin en önemli motivasyonlarından biri karı koca ortak gelecek için dua edebilmektir aslında.
Bunu getiriyor Ramazan. Çünkü o halinde en aciz hissettiğin, en artık açlığının üst safhalarda bir de belli bağımlılıkların varsa, belli alışkanlıkların varsa bütün bunları değiştirmişsin. Bu tam bir hani zaten bireysel anlamda da bir gayret. Tam o anında ettiğin böyle birlikte edebileceğin bir dua. O yüzden dualarımızı, ibadetlerimizi, yani bu Ramazan lütfen bunu da getirsin. Bazen işte huşu tırnak içerisinde için kendimiz kenara çekilmeyi tercih edebiliyoruz. Bunu yapmayalım. Çünkü baktığımız zaman İslam'da, dinimizde cemaat olmanın daha fazla bir ecri olduğu gerçeği aslında Allah-u Teala bizi bir arada olmamızı istiyor.
Hı hı.
Oradaki güzel sinerji. Bak dikkat et, pek çok ibadet birlikte yapılıyor.
Evet.
Birlikte yapılıyor yani. Her ibadetin bir toplumsal boyutu var. Öyle hiç kimse tek başına git yap, gizli olsun falan gibi bir şey yok yani ibadetlerde. Dolayısıyla ailede niye bu var ki? Yani biz karı koca yaptığımız o birlikte namazlarımızda çocukların yaşı küçük olabilir, gelmiyor olabilirler, cemaat olmuyor olabilirler ama karı koca bunu yaşattığımızda bu evliliğimize de iyi gelecek. Bana mesela bilmiyorum izleyenlerimiz ne düşünürler, şey çok romantik gelir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletinden sonra ilk kıldığı namazda arkasında tek bir kişi vardı cemaati, eşi.
Evet.
Yani biz karı koca cemaat olduğumuz her defa aslında Efendimizin ve Hazreti Hatice'nin bıraktığı noktadan oraya o mirası devralıyoruz.
İnşallah. Aynen.
Şimdi bu farkındalıkla böyle hissederek geç o seccadenin başına, bakalım o namaz aynı namaz oluyor mu? O evlilik aynı evlilik oluyor mu? Çünkü sen kimin varisisin? Kimin varisi yerine koydun kendini? O zaman evlilikte de öyle davranmaz mısın yani? Ben kimden miras aldım bu evlilik adabını diye düşündüğün zaman.
Aynen öyle.
Ramazan işte bunun için harika bir fırsat. Bir de ben ekseriyetle beylerden, bizi izleyen beylerden bir şey rica edeceğim. Şimdi aile olmak iki kişilik bir sistem. Biz belki işte anneliği daha ekseriyetle vurgu yaptığımız için kadın kısmından bahsediyoruz, kadına düşen kısımlardan. Ramazan'da özellikle bizim şu kültürel erkeğin yaptığı işler eşine yardımdır <laughs> zihniyetimizden kurtulmak için de lütfen bir fırsat olsun. Yani beyefendiler aslında erkek beyni mantık üzerinedir ya, analitik bir beyindir yani. Kadının daha limbik bölgesi büyük, daha duygusal, daha duyarlı. Çünkü anne olma özelliği var kadının, böyle bir Rabbimin armağanı var kadına. Şimdi erkek daha realist bakıyor, olayları daha realist değerlendiriyor. Gayet duygusal bir şey söyleyeceğim, gayet reel bir şey söyleyeceğim. Yahu beyefendi, sen oruç tutuyorsan eşin de tutuyor. Sen gün içinde koşuşuyorsan, şey yapıyorsan eşin de koşuşuyor. Yani bu çalışan insan olmasına da gerek yok.
Hı hı.
Çoluk çocuk ev koşuşuyor. Herkesin kendi hayat içinde yorgunlukları, koşuşmaları var. Dolayısıyla mesela sofrayı kurmak niye sadece kadına has bir şey? O da oruç halinin en yorgun anında o sırada mesela.
Yani böyle şeyleri bir birlikteliğe dönüştürmek için de çok güzel bir fırsat.
Hı hı.
Empati becerimizi geliştirmemiz lazım. Ve bunu bir yardım olarak ben bak hani bir minnet şeyi içerisinde o ben de geldim işten de sana sen işten geldin o ne yaptı? Bütün gün yatmış mıydı acaba yani? O da sonuçta kendi işindeydi. O da oruçlu aynı senin gibi.
Evet. Ben buna yalnız katılıyorum ama bu hususlarda çok yabancı olan, yani çok yol kat etmesi gerekli olan hemcinslerime bu cümlelerle yaklaştığımız zaman geri tepiyor.
Dolayısıyla
O yüzden onlar, o yüzden bak şöyle bir şey yapalım, arayı bulalım.
ben yaklaşırım. Sen <laughs> arayı bulalım diyorsun.
Arayı bulalım. Eğer şimdi böyle hiç bu işler, bu taraklarda bezi yok derler ya, yani hiç bu hanıma yardım hususunda yani sıfır noktasında olan bir abimize, bir kardeşimize, bir arkadaşımıza <laughs> bu senin zaten görevin falan dedi mi? Oğlum yürümüyor. Orada o gaz yemiyor yani. Orada hanım tarafı birazcık ya bana yardım ettiğin için çok teşekkür ederim ya o kısımları bir geçsin.
Ama bak biz bunu bu yardımdan saymayalım bunu artık.
Bir level sonra
İşte bak burada kadını rencide ediyoruz.
ya adam da yok daha hiçbir şey yok, sıfır.
Ama olur mu? Tamam o zaman hanımefendi de desin ki yani hani iş bir güç yarışına dönüyorsa ben de yemek yapmıyorum kardeşim, bu benim görevim mi desin.
Ama işte haklı mı olmak, mutlu mu olmak Hatice Hanım?
İş içinden çıkılmaz bir hale. İşte ben de onu diyorum, onu diyorum. Beylere mutlu olmayı seçin lütfen diyorum. Ve bak bahsettiğim şey yani Hatice Kübra Tongar böyle çıkmış. Hayır, ben peygamber ahlakını anlatmaya çalışıyorum. Yani işin psikolojisi zaten böyle. Bir de hani bu bizden değil sanki böyle yeni yeni bir şeyler değil. Bizden olan bu. Biz nasıl buradan koptuk? Yani bu araştırılmaya muhtaç bir konu bence. Biz neden buradan koptuk?
Evet.
Öyle değil mi?
Doğru.
Yani bir peygamber ahlakını tekrar diriltmek için her konuda, ki evlilik başlığından başladık, Ramazan çok güzel bir fırsat. Niyet edelim buna ya.
Fırsat.
Niyet edelim buna yani.
Aynen öyle. Ya hiçbir şey olmazsa bir rutinimiz vardı ya sevgili izleyenler. Bir rutinimiz vardı ya. İnşallah Allah ömür verirse 13 Nisan Salı günü bu rutinimizin dışına çıkıyoruz. Bu bile başlı başına bir fırsat.
Tabii ki.
Ramazan'ın o özelliği bile yeter. Rutinimiz var. Şu an bugün işte bu saatte, geçen hafta Salı günü de bu saatte aynı şeyi yapıyordum belki. İşte sabah gittik, gittik geldik, işler, patron, arkadaş, iş, her şey aynı. Tamam. 13 Nisan Salı günü artık bir şey farklı. Günün farklı bir şeyi olacak. Bunu fırsat bilelim. Bir değişime vesile olsun inşallah.
İnşallah.